Squid Game dizisi uzun bir süre sonra ekranlara döndü. Dizinin tüm bölümlerini izledikten sonra kapsamlı bir analizle karşınızdayım. Her şeyi derinlemesine konuşacağız. Bol bol spoiler olacak. Uyarımı da yapmış olayım. Hadi başlayalım. En başta şunu söylemek istiyorum. Bana kalırsa Squid Game dizisi devam etmemeliydi. Bizlere güzel bir hikaye izlettikleri ilk sezonda karakterler, hikaye, özgün unsurlar etkileyiciydi. Zaten dizi de Netflix'in en çok izlenen dizisi oldu ve küresel fenomene dönüştü. İşte bazı şeylerin cevapları da aslında burada yatıyor. Tıpkı La Casa de Papel dizisinde olduğu gibi Netflix bu diziyi de bence devam ettirerek güzel bir işin ruhuna aykırı davranmış. İkinci sezon bağlamında ilk sezona göre çok soluk kalan, geriye giden, aynı tadı veremeyen, popülizme kurban olan ve özgünlüğüne müdahale edilmiş bir senaryo ile geldi karşımıza. Bu arada diziye dair yorumlarınızı yazmayı da unutmayın. Anında cevap yazıyorum ve diziye dair görüşlerinizi de merak ediyorum. Olumlu ve olumsuz eleştirilere geçmeden önce ve sezon değerlendirmesinden önce kısaca bu sezonda yer verilen önemli karakterleri özetleyelim. Bu sezonda karakter seçimleri ve özellikleri tamamen popüler kültürün bir yansıması niteliğinde olmuş. Aralarında kripto paralarla uğraşan bir YouTuber, genç yaşta hamile kalmış bir kadın, bir rapçi, influencerlar, trans bir birey, geleneksel düşünce yapısına sahip bir anne ve zıt oğlu bunu net şekilde gösteriyor. Eski karakterlerden devam edenlerse tabii ki gi-hun, abisini arayan polis Junho, polisin abisi olan siyah maskeli adam, Gi-hun'un mahalleden arkadaşı olan adam ki bu sefer oyuncu olarak karşımıza çıkıyor. Onun dışında da yeni sezonda ön planda olan karakterlere baktığımızda iki yüz otuz numarayla yarışan
Seni hiç sevmiyorum sütü oğlan.
evlat olsa sevilmeyecek olan Thanos isimli arkadaş, kırk dört numarayla mücadele eden şaman olduğunu düşündüğüm ablamız, anne oğul yarışmaya katılan yüz kırk dokuz numara dövüşmeyin kuzum diyen anne ve ismi Türkçe tehlikeli olduğu için söylemek istemediğim yedi numara deyip geçeceğim kişi ve yüz yirmi numarayla yarışan eski asker yeni trans birey. Gi-hun ve ekibine katılan eski askerim diyen fakat büyük yalancı olduğunu düşündüğüm üç yüz seksen sekiz numarada bunlardan biri. Bunun dışında yan karakterler de çok fazla. Mesela pembe tulumlara katılan on bir nolu odada kalan Kuzey Kore'den Güney Kore'ye göçmüş asker kadın da bunlardan biri. Bir de en yüksek borcu yapıp yarışan yaşlı dayı var. Ona acayip uyuz oldum. Ondan da belki ilerleyen dakikalarda bahsederim. Sezona geçmeden minik bir ricam olacak. Abone değilseniz abone olarak destek verirseniz çok mutlu olurum. Zaman kaybetmeyelim. Hadi gelin sezon incelemesiyle devam edelim. Gi-hun Squid Game'i kazandıktan sonra alt üst olan psikolojisiyle ve kazandığı kırk beş nokta altı milyar wonla ne yapacağını düşünürken uçağa binip kızına gitmekten vazgeçiyor. Ülkede kalıyor. İki sene sonrasına atladığımız hikayede ise Gi-hun'un bu oyunu tasarlayanların peşine düşmesine odaklanıyor. Yüzünü gördüğü ve ekipten direkt teşhis edebileceği tek kişi ise metroda Dakshi oynayıp onu oyunlara sokan takım elbiseli adam. O nedenle parasını da bu noktada kullanarak takım elbiseli adamı bulmaya çalışıyor ve geniş bir ekip kuruyor. Takım elbiseli adamı da uzun uğraşlar sonucunda buluyorlar.
Sonrasında takım elbiseli adamın gözünden hikayeye bakma fırsatı yakalıyoruz. Bir nevi Matrix'teki Morpheus edasıyla sokaktaki evsiz insanlara ekmek mi yoksa büyük ikramiye ödüllü kazı kazan mı diye soruyor. Burada da yapılan temel eleştiri evsizlerin aç oldukları halde yemeği tercih etmeyip büyük ikramiye kazanma ihtimali düşük bile olsa kazı kazan oynamayı tercih etmeleri oluyor. Burada sosyolojik açıdan verilen mesaj temel gereksinimlerimizi önemsemeyip küçük bir ihtimal bile olsa daha fazlasını istememiz ve buna göre hareket etmemiz olmuş. Sonrasında takım elbiseli adam ve Gi-hun'un adamları arasındaki mücadele şu bu derken ana karakterimiz ve takım elbiseli adam karşı karşıya geliyorlar. Bu sezona dair en saçma bulduğum anlardan biri oyunlarda görev alan acıma duygusu olmayan takım elbiseli adam karakterinin gereksiz bir şekilde Gi-hun'la oynadığı Rus ruleti oldu. İki tarafın da birbirini suçladığı şeylerde bir sakınca görmüyorum. Burası tamam. Fakat adam hiçbir neden yokken öldü ve böylesine kibirli, tanrı kompleksine sahip biri anlamsız bir oyunla harcanmış diye düşünüyorum. İlk sezonda da kayıp abisinin peşinden adaya kadar giden polis karakteri de abisinin oyunları düzenleyenlerden biri olduğunu öğrenip onun tarafından vurularak hayatını zor kurtarmıştı. Bu sezonda da tüm küçük adaları bir kaptanla tek tek araştırarak abisini bulmaya çalıştığını gördük. Bu amaç peşinde yolu Gi-hun'a ulaşan polis tam da Rus ruleti bittiğinde mekana giriş yaptı ve kader Gi-hun'la onu bir araya getirdi. Buradaki kırılma ise şuydu bence: polisin siyah maskeli adamın abisi olduğunu söylememesiydi. Takım elbiseli adamın cebinden bilgileri alan Gi-hun da siyah maskeli oyunları düzenleyen adamın peşine düştü ve bir gece kulübüne gitti. Gi-hun elindeki maddi gücü kullanarak silahlı bir ekip de kurdu. Dişine implant yaptırıp içine G P S koydurdu. Bu kısımda bir sıkıntı yoktu. Hatta bence gayet zekice bir plandı. Fakat mekana giren Gi-hun dışarıda bekleyen özel ekip ve polis olan karakterimize rağmen kolayca kaçırıldı ve bir limuzine bindirildi. Limuzinin içerisinde direkt peşinde olduğu siyah maskeli adamla konuşmaya başladılar. Adamın sesi domuz şeklinde bir hoparlörden gelirken Gi-hun'a yine bir Matrix göndermesi yapıp yanlış hapı alıp neden kahramanlığa soyunduğunu sordu. İkilinin inatlaşması ve oyunları bitireceğim diyen Gi-hun'la Hodri meydan diyen siyah maskeli adamın mücadelesi de gazla bayıltılan Gi-hun'un oyunlara tekrar dönmesiyle yaşandı. Ve limuzinin önündeki perde indiğinde de siyah maskeli adamın da araçta olduğunu görmüş olduk. Gi-hun'un paraları saçtığı muhteşem ekibi ise tabii ki hiçbir şey yapamadı. Bu kadar kolay olması çok hoşuma gitmedi. Gi-hun'un oyunlara dönüşü hepimizin beklentisiydi. Bu bir gerçek. İlk oyunda yine yeşil ışık kırmızı ışıkla başlandığını gören Gi-hun dejavunun da kralını yaşadı. Tabii ki insanları uyardı, ölmemeleri için kurtarmaya çalıştı. İlk sezonda gördüğümüz mahalleden arkadaşının da oyunlarda olduğunu gördü. Bu şokun ardından oyun başladı ve tabii ki ölenler kalanlar derken yarışmacılar Gi-hun'un haklı olduğunu gördüler. Gi-hun yarışma öncesinde G P S'in dişinden söküldüğünü de gördü. Yani yerini kimse bilemeyecekti. Bu arada bizim Gi-hun'un dişinin içindeki G P S'i bulan adamlar at nalı gibi haç takan Thanos karakterinin haçının içindeki yasaklı maddeleri bulamamışlar. Bu bana çok saçma geldi. Bilinçli olarak izin vermişler desek Sonraki bölümleri düşününce yine bir mantık bulamıyorum. Polis ve Gi-hun'un ekibi onu yanlış yerlerde aramaya devam ederken Gi-hun her şeye tekrar başladığını anladı. Sezona dair en büyük eleştirilerimden biri de bu noktada geliyor. Bir numaralı yarışmacının siyah maskeli adam olduğunu görüyoruz. Yani ilk sezondaki gibi oyunu düzenleyen kişi oyunda da yer alıyor. Ey Gi-hun karakteri, sen neler neler yaşadın, ne badireler atlattın, bir numaraya dair insan ufacık bile olsa bir şüpheye düşmez mi? Hadi düşmedin, kabullendin diyelim. İlk oyunun aynı olduğunu gördün, sorun yok, gayet güzel. İkinci oyunun farklı olduğunu gördüğünde en temel detay olan ranzaların arkasında oyunların temsil edildiği görseller olduğunu söyleyip yine bir çözüm üretebilirdin. Ki oraya dair çıkarımlarım da var, birazdan geleceğim. Gi-hun bir numaradan gram şüphe etmeden en yakınını alarak ikinci oyunun şekerden kalıp çıkartma olacağını herkese söyleyip üçgen şeklini seçin, en kolayı olan o diyor. Hatta minik rüya sahnesinde üçgen seçildikten sonra kutudan çıkan şu üçgen görseli de çok iyiydi. Bu sahneyi sevdim. Ki oyunun farklı olduğunu sonrasında zaten görüyorlar. Ayakları birbirine bağlıyken de minik oyunlar oynayacaklarını görerek deneyimliyorlar diyelim. Bu seferki oyundaki en büyük yenilikse oyunlardan sonra oylama yaparak ayrılıp ayrılmamayı oylamaları olmuş. O nedenle bir an önce oradan gitmek isteyen Gi-hun ve ekibiyle parayı çok isteyen ekip karşı karşıyalar. Geçtik üçüncü oyuna. üçüncü oyun bence görsel açıdan oldukça iyiydi. Dev bir atlı karınca durduğu anda söylenen sayıya göre odalara koşarak sayıyı tamamlayıp hayatta kalmaları bana göre fena bir oyun olmamış ki gayet güzeldi. Oyunda yaşanan türlü gelişmeler neticesinde de ayrılmak ve kalmak isteyen grubun arasındaki çatışmada bir hayli arttı. Thanos denen adamı da paketlediler. O kısımda içimin yağları eridi. İlk sezonda da gördüğümüz o ışıkların yanıp söndüğü iki grup arasındaki büyük kavga bu sezonda da yaşandı. Ama bu seferki nedeni oylamadaki eşitlik oldu. İki tarafta diğer taraftan birilerini öldürüp oylamada öne geçmek istediler. Gi-hun'un planı ise şuydu. Müdahale esnasında pembe tulumlu askerlerden silahları alıp oyunları bitirmek. Bu amaç doğrultusunda Gi-hun başarılı oldu. Silahları ele geçirip diğer grubu ve askerleri de durdurdu. Ekibi kurup yöneticinin odasını basmak için yola da koyuldu. Yanında bir numaralı tulumla duran adamın yönetici olması dışında hiçbir sorun yoktu. Ekibin en iyi silah kullanan kişisinin de eski asker olan trans birey olması da tabii ki bir alt metin içeriyor. Ekibimiz çatışmalar yaşayıp yönetici odasına yaklaşırken bir numaralı tulumla rol yapan siyah maskeli adam odasına girip gerçek kıyafetleri giyerek döndü. Gi-hun ve mahalleden arkadaşı olan adam odaya çok yaklaşırken mermileri bitti ve şarjörleri getirmeye giderken krize girip her şeyi berbat eden üç yüz seksen sekiz numara sayesinde yakalandılar. Siyah maskeli adam diz çöken Gi-hun ve arkadaşına bakarak Gi-hun'un gözleri önünde arkadaşını vurdu.
Bu sezon bence bütün bir sezonun yarısının yayınlanması gibiydi. Ki benim tahminim normalde son bölüm sezon finali de değildi. Dediğim şey Netflix'in yayın stratejisi de doğruluyor. Çünkü iki bin yirmi beşte üçüncü sezon adıyla kalan bölümler final bölümleri olarak gelecekmiş. Beklentilerim, olumlu ve olumsuz eleştirilerime gelecek olursam beklentim polis ve Gi-hun'un ekibinin adayı net şekilde bulması ve çatışmanın büyümesi. Bu kesinlikle zaten olacak ki göndermeleri de görmüş olduk. Abi ve kardeşin o karşı karşıya geldiğini de bence göreceğiz. Oyunlar kesinlikle devam edecek. Çünkü bu dizinin matematiği ve izlenirliği de zaten oyunlar üzerinden gidiyor. Yeterince oyuncu da var. Bu süreç devam edecektir. Ranzaların arkasında oyunlara dair görsellerden bahsetmiştim. Satranç tahtasına benzeyen ve üzerinde haç işaretleri olan bir oyun silüeti gördüm. Bu tarz bir oyun gelebilir diye düşünüyorum. Yine en önemli beklentilerimden biri de anne ve oğlun zor durumda kaldığı ve birinin ölebileceği bir oyun senaryosu olacağı şeklinde. Yine hamile kız üzerinden de duygusal sahneler yaşayabileceğimizi, görebileceğimizi düşünüyorum. Son olarak on bir numaralı odada kalan o pembe tulumlu asker kadının içeride oyuncu olarak gördüğü o hasta kızın babasına yardım edebileceğini ve içeriden yeni bir isyan çıkabileceğini de düşünüyorum. Olumlu açıdan bakarsak dizinin kendine has müziklerini, renklerini, yapısını ve çok karakterli kadrosunu çok seviyorum. Olumsuz açıdan bakacak olursam senaryoda çok fazla mantık hatası olduğunu düşünüyorum. Mesela o kaptan karakterine koşulsuz güvenen polis, Gi-hun'un bir numaraya yaklaşımı, elindeki paranın gücünü daha etkili kullanmaması gibi bu tarz böyle birçok etken sayabilirim. Dizideki ilk sezona göre ikinci sezondaki karakterlerin derinliği de bence çok daha az olmuş. Karakterlerin davranışları ve tavırları da çok mantıklı ve rasyonel değil. Mesela geleneksel bakış açısına sahip kadın trans bireye karşı bir tavır takınıyor ve bu tavır kısa bir sürede değişiyor. Bu çok makul ve mantıklı gelmedi diye düşünüyorum. Ben bu diziyi sürdürmek isteseydim ve Netflix olarak en yüksek bütçelerden birini verdiğim bir dizi olduğunu da düşünecek olursam Gi-hun karakterini Amerika'ya giden uçağa bindirip tam kızıyla kavuşacakken orada kaçırıp her ülkeden bir yarışmacının yarıştığı daha zorlu bir yarışmanın içine sokardım. Senaryonun gelebileceği noktayı, karakterleri ve kaliteyi düşünebiliyor musunuz? Son olarak ilk sezonda aldığım keyfi asla alamadım ve ne yazık ki Netflix'in daha çok para kazanma uğruna harcadığı bir sezon olduğunu düşünüyorum. Son sezon umarım bu görüşüm değişir fakat olumlu olacağını düşünmüyorum. İlerleyen haftalarda yepyeni içeriklerde görüşmek üzere. Görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Yorumlarda tartışalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.